Silahlı insanların olduğu reklamla güya beni tehdit ediyorlar. O resimdeki mesaj net. Sizin için geleceğiz diyorlar. Bu paramiliter artıklar daha büyük bir resmin sadece bir parçası. Her şeyin temelinde aslında tek bir şey var. Para. Çok para. Doymayacakları kadar para. Halkımızdan çalınan bu para ve bu parayı çalan beşli çeteler var. Bunların kod ismi beşli. Aslında bunların sayısı binlerce. Bu iktidar döneminde çalınan, çetelerin çaldığı, mafya artıkların çaldığı, uyuşturucu baronların çaldığı dört yüz on sekiz milyar dolar. Sonra çıktım, çok açık ve net bir şekilde söyledim. Defterinize yazın, sizden dört yüz on sekiz milyar doları iktidarımızda tahsil edeceğiz ve alacağız. Önce benimle konuşmak istediler, anlaşmak istediler. Kapıyı yüzlerine kapattım. Her türlü operasyona başvurdular. Ve artık son aşamaya geldik. Silah ve suikast tehditleri. Son uyarılarını yapıyorlar akıllarınca. Be gafiller, be şerefsizler, be akılsızlar, be müptezeller, be çakallar. Siz mi beni korkutacaksınız? Sizin önünüze diz çöküp yaşamaktansa ayakta ölmeyi tercih ederim. Hodri meydan, gelin görüşelim. Ha Allah nasip eder de yaşarsak hayatınız boyunca görüp göreceğiniz en büyük kabus olmaya devam edeceğim. Eğer bana bir şey olursa halkıma emanetimdir. O dört yüz on sekiz milyar doları siz tahsil edeceksiniz. Her kuruşunu tahsil edeceksiniz. seksen beş milyona tahsil edeceksiniz o parayı. Benim size vasiyetimdir bu.